Geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'de selam. Samsung elli sekiz otuz i Galaxy Ace desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılıyor onu sizlere paylaşacağım. İzzet Bey, desen kilidi kırdıktan sonra içindeki bilgiler siliniyor mu? Evet, içindeki bilgiler siliniyor. Ama şöyle bir şey var. Altta iki tane seçeneğimiz bulunmakta. Acil aramalar, bir de sağ alt köşede modeli unuttunuz mu? Modeli unuttunuz seçeneğe tıklıyoruz. Bir de bazı modellerde yedek pin oluyor. Yedek pin girdiğiniz zaman, yani acil aramaların yerinde yedek pin oluyor. Yedek pin girdiğiniz zaman desen kilidi devre dışı oluyor. Ve cihazın hiçbir şey silinmeden açabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir de geri tekrar gelelim. Modeli unuttuk seçeneğine tıkladık. Gmail adresinizi ile şifrenizi biliyorsanız bir de telefonunuz internete bağlı olması gerekiyor. Onları girdikten sonra hiçbir şey silinmeden açabileceksiniz. Bilginiz olsun. Evet, gelelim konumuza. Telefonu açıkken işlem yapmıyoruz. Kapatıyoruz. Bu işlemi yapmak için şarjınız yüzde ellinin üzerinde olması gerekiyor. Eğer batarya durumu iyi değilse şarja takılı bir şekilde denemeniz gerekiyor. Home tuşu, power tuşu, ses artı tuşu. Aynı anda tutuyoruz. dokuza kadar sayın. Evet, bırakıyoruz öyle. Biraz beklemeniz gerekiyor. Evet, bu normal açıldı, olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Bu normal açıldı. Format ekranına girmedi. Tekrar kapatalım. Kapatıyoruz. Biraz sert basmamız gerekiyor. Evvela home tuşuna basıyoruz. Temeli kapansın. Şuradaki ışıklar da gitsin. Çünkü daha cihaz tam kapanmadı. Evet, şu an kapandı. Home tuşu basıyoruz. Ses artı tuşu, en son power tuşuna bas tutuyoruz. Şu şekilde. dokuza kadar sayıyoruz ve bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda format ekranına geldi. Ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e getiriyoruz. Yani üçüncü seçenek oluyor. Bazı modellerde power tuşu onaylıyor. Fakat bu modelle ya da buna benzer modellerde home tuşuna basıyoruz. Şu şekilde. Tekrar ses kısma tuşuyla Yes Delete Data'ya getiriyoruz.
Şöyle tekrar Home tuşuyla onaylıyoruz. Robot sistemine yeniden başlat diyoruz. Tekrar Home tuşuna basıyoruz. Yani orta tuşa basıyoruz. Ve şu anda desen kilidi kırdı. Tabii ki bu arada içindeki bilgileriniz de silindi. Hani başta söylemiş olduğum yöntemle açmış olsaydınız, mesela Gmail adresinizi biliyorsanız, şifrenizi biliyorsanız onu giriyorsunuz. Yalnız telefonunuz internete bağlı olması gerekiyor o anda. Çünkü Gmail'e girerken internete bağlı olmanız gerekiyor. Yani Wi-Fi'ye bağlı olmasa bile mobil veri de açık olursa gene aynı işlemi görebilirsiniz. Ha bu arada İzzet Bey, ben videoyu izledim ama bir şey anlamadım diyorsanız istediğiniz zaman, istediğiniz saate bizlere ulaşabilirsiniz. Ve Samsung Galaxy elli sekiz otuz i ya da diğer ismiyle Galaxy Ace ya da A C modelin desen kilidi bu şekilde kırabiliyorsunuz. Google hesabı ya da Gmail'i açarsanız yani format atmamış oluyorsunuz. İçindeki bilgiler duracaktır. Ama içinde önemli bir şey yoksa format atarsanız daha iyi olur. Daha hızlanır. İçindeki bilgiler, içindeki uygulamalar yenilenir. Bilginiz olsun. Şu an titreşim geldi. Çünkü bazı modellerde on dakikadan daha uzun sürüyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda formatladı. Evet, nasıl ilerleyeceğiz? Hemen onu söylüyorum. Android resmine tıklıyoruz. Atlas seçeneğini kullanıyoruz. İçinde sim kartı takılı değil. İleri diyoruz. İleri diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Evet, gördüğünüz gibi. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.